Meyve suyu de verebiliriz. Benim meyve suyu kek de verebiliriz. Ama girerken yanımızda bulunsun.
Arabayla çarptım. Meyve suyu başkanımızın ikramıdır.
Meyve suyu kek de verebiliriz.
Sürecimiz çok yoğun geçti. Çalışmalar olsun, işte ayrıyeten işte de çalışıyorduk. Çok yoğun geçti. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağız bu sınavda. Tabii bir ara oluyor ama daha sonra yüklenerek devam ediyor.
Süreçin.
Şu anda bomba gibiyiz. Umarım eee, kazanacağız yani. <laughs> Matematik öğretmenliği.
İlk kez mi deniyorsunuz yoksa daha önce girdiniz mi?
Daha önce girdim. Eee, birçok kez girdim. Bakalım bu sefer olur inşallah.
Bu kaçıncı kez acaba?
Üç. <laughs>
İnşallah. Peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Sınava giren herkese başarılar dilerim. O da beni bekleyecek. Ailecek geldik. Bakalım. <laughs>
Annesine başarı diliyor. Bye. Bye bye.
Suratı. Ay.